Merhaba dostlar, haftaya Beyoğlu Sineması'ndan başlıyoruz. VORTEX. Belçika-Fransız ortak yapımı bir film karşımızda. 2 saat 20 dakikayla hemen söyleyelim. Francesco Lebrun'la Dario Argento'nun Gaspar Noé yönetmenliğindeki çok olağanüstü bir filmiyle biraz sinir bozan, biraz fazlasıyla, biraz değil fazlasıyla düşündüren, hep deriz ya, gençlik bilseydi, ihtiyarlık yapabilseydi. Kendi artık yaşlarını almış bir entelektüel bir sinema yazarı, sinemayla işte rüyaları birleştiren bir yazarla psikiyatrist doktor eşinin birlikteliğinin ileri yaşlarda hayatlarının artık neresine geldiklerini, nereden bakma hepimizin yaşayacağı şeyler. Evladın olsun olmasın yaşayacağımız süreci artık elden, bizim tabirimizle elden ayaktan düştüğümüz zaman nasıl bir pozisyonda olduğumuzu ve o yer yer ağlatacak sizi tahmin ediyorum ki ben ağladım. Tabii söz konusu olan anne babalar araya girince, ilişkiler girince hele bir finale doğru bir evladın, oğlun anneye duygusunu, yani acıyı annesine söyleyecek ama söyleyemiyor ama kendi acısı içerisinde o annenin işte kucağına yatıp başını sevmesi bir sahne var. Eşin birliktelikleri işte şöyle yönetmenin yaptığı çok önemli bir şey. Çift kamera olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bunu göz olarak veriyor. Yani bir kadın bir erkeğin bir hayatları, birliktelikleri ilerleyen yaşlarda ve o eşinin, erkek olanın daha dinç, daha dinamik. Kadın Alzheimer hastalığı sürecinde işte oğlunu sevgilisi gibi görüyor, eşini yabancı görüyor, kapıyı açıp çıkıyor. İşte yaşayanlar bunu bilirler. Unutkanlık falan süreçleri başka bir boyuttan bakıyorlar. Belçika ve Fransız ortak yapımı filmde aslında adam, erkek olan diyor ki, kayboluyor, eşini arıyor. Dışarısı kötü diyor, başına bir şey geleceğini korkuyorum, kötü insanlar var dışarıda diyor. Eşi de diyor ki, kadın olan, Alzheimer olan, o da diyor ki hayır sana inanmıyorum diyor, dışarıda kötü insanlar yok, iyi insanlar var. Yani insanların hayata bakışlarında aslında erkekle kadın arasındaki farkın da kadınların işte bir anne profilini orada görüyoruz. Alzheimer hastası olmasına rağmen bir annenin o eşine ve evladına birbirleriyle konuşurlarken, kendi hastalığı üzerine konuşurlarken bile bir annenin aslında kendini nasıl soyutladığını, doğası gereği bunu yaşadığını görüyorsunuz. Ve kadın erkek doğası üzerinden anlatılıyor demiştim ya, babanın da orada erkek profilinin de aslında evli olmasına rağmen başka bir kadınla ilişkiye girebildiğini, ama karısına da saygısızlık, yani saygısızlık oluyor ama bir yerde saygısız yapamadığını, hala onu koruduğunu görüyoruz. İşte dışarı çıktığında, kaçtığında, çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Çıktığında kaybolmak üzere de endişelendiğini ve Karı koca ilişkisinde, yaşamları sürecinde birbirlerine söyledikleri zaten film böyle açılıyor. Karşı iki pencereden hadi hazır diyorlar, birlikte geliyorlar ve balkonda oturuyorlar, işte şarap içerek başlıyor ama sonraki evre 2 saat 20 dakika içerisindeki bir yaşam profilinde nelerle karşılaşabileceğimizi, neleri nasıl yaşadığımızı da çok güzel böyle bir evinizde koyabileceğiniz filmlerden biri VORTEX olarak Belçika-Fransız ortak yapımı orada anlatıyor ve filmin içerisindeki işte sanat da içinde olunca Edward Paul'ün işte dediği rüyaların içerisinde yaşıyoruz. Aslında rüya rüyadır ve bir Fransızca müthiş bir güzel bir filmle, ay özür dilerim, bir şarkıyla başlıyor. Ben bir güldüm, açtım, ömür çok kısa, ben bir güldüm, soldum diye. Yani ömrü bir ömrü gözünü açıp kapayana kadar geçen bir ömür içerisinde ne koyduğun, ne kadar insan olduğun, hakikaten yaşıyorsun ama yaşadım mı demek için. Ve iki şeyi orada vurguluyor. Üretmek ve aşk filmin içerisinde. İzlenesi filmlerden. Eğer bunu almam diyorsanız, ailenizde kayıplarınız varsa biraz içiniz acıyacak. Benim hissettiğim gibi aile büyüklerini kaybedenler için, kaybetmese de anne babalarına değer veren her evlat için önemli gönderimleriyle filmin açılış sahnesinde de şöyle diyordu. Bu da her şeyi çok iyi anlatıyor. Aklını yüreğinden önce ayrıştıranlar için. Hoş kalınız sevgiler.